Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Boğa burçlarını 23-30 Temmuz haftası neler bekliyor? Yani aslında bu hafta kahve falınızda neler var? Hemen onu size şöyle kapatmıştım. Hemen bir açayım bakalım bu hafta neler var falınızda. Nasıl bir hafta sizi bekliyor? Arkadaşlar bir para yükünü elinize, ensenize, sırtınıza almışsınız. Bununla ilgili mücadeleniz var bir kere. Parasal konularla alakalı bir süredir beklenti içinde olduğunuz konular var. Fakat olmamış, önünüzde sanki bir taş, para ve iş konularında önünüzü tıkamış gibi duruyor. Pazartesi günü bu sebepten sanki böyle çok da artık evet ya bu hafta ben bu mevzuyu, bu konuyu çözeceğim diye gayet temiz niyetlerle bir pazartesi başlangıcınız var. Dört koldan önünüzdeki engel ya da sorunu çözmeye çalışacak olarak görünüyorsunuz. Gerçekten kolay bir sorun gibi de görünmüyor. Artı bu iş yerinde sanki bir kişiyle de anlaşmazlık yaşıyorsunuz. Bir değişim dönüşüm mü var iş yerinizde ya? Hani birileri mi değişiyor? Bu kişi kimdir? Bir kişi var sanki böyle her adım attığınızda geri çekilmek durumunda mı kalıyorsunuz? Aşılamaz bir engel gibi ya da zor bir kişi var bu iş yerinizde ya da parasal konularda aşmaya çalıştığınız. Pazartesi bu kişiyle uğraşacaksınız arkadaşlar. Hani sanki gidip gelip gidip gelip o kişiyle hep bir mevzuyu çözmeye çalıştığınız görünüyor. Salı günü de aslında aynı şekilde bu kişiyle aynı şartlarda savaştığınız görünüyor. Ya bir paranızı almaya çalışıyorsunuz ya bir para mevzusunda bu kişiyle devamlı bir atışma halinde olacaksınız. Burada dediğim gibi elinizde aldığınız büyük bir sorumluluk görünüyor ve bu sorumluluğu çözmek, halletmek için bir ileri iki geri, bir ileri iki geri, bir ileri iki geri. Çarşamba, perşembeye kadar uğraştığınız görselleri var. İşiniz gücünüz tamam, rast gitsin, yani üst tarafı kolay olsun, güzel geçsin. Yalnız bu kişi kimse bununla uğraşıyorsunuz siz ya. Yani ve bu kişi hani böyle çok fazla emek veriyorsunuz, karşılığını alamıyorsunuz diyeceğim bir kişi. Görmüyor, emeklerinizi görmeyen bir kişiyle mücadeleniz var. Aslında burada biraz da şey durumu var. Bir işi bitirmeye de çalışıyorsunuz. Bu çalıştığınız işle alakalı olarak da hani yarım bırakmama isteği de var. Tutmuşsunuz ucundan bırakmıyorsunuz. Hani ben buna emek verdim, ben bunun için uğraştım, ne olursa olsun bunu bitirmem lazım, çözmem lazım dediğiniz bir mevzuyu Perşembe gününe kadar da çözeceksiniz arkadaşlar. Aslında bu hafta geçtiğimiz haftalardan bir değil iki iş görseli var bakın burada. İki işle alakalı ki parasal meseleler devamlı geriden geriden çözerek çözerek hızlıca bakın burada çözdüğünüz görselleri var.
Burada bu kişiyi de aşıyorsunuz tabii ki. Bakın arkanızda kalmış çıkıyor. Elinizde sanki böyle bir sepeti doldurmuşsunuz. Alacağınız mı diyelim buna biz? Yaptığınız işle alakalı bereketiniz mi diyeyim? Almış önünüzde aydınlığa, feraha doğru çıktığınız bir haftaya ne dersiniz? <laughs> Çok güzel görsellerde çıkmış. Dediğim gibi bir sorun, bir para mevzusu, bir iş mevzusu bu hafta çözülecek. Cuma bilemedin, cumartesiye kadar diyeyim arkadaşlar. Temiz bir evrak da aslında mücadele ederek hafta cuma cumartesi günü elinize geçecek olarak görünüyor. Burası en zor bölümünüzde diyebilirim bu hafta. İş ve para konularında mücadele, mücadele, mücadele ama sonucunu aldığınız bir hafta olarak çıkmış. İlişkilerde neler var derseniz, ilişkilerde karşınızdaki kişiye baktığım zaman yalan dolanla alakalı bir mevzu yaşamışsınız. Aslında burada üçüncü bir kişi görseli var. Annesi mi? Bir şeyler mi yaptı? Hani bir yalanla karşılaşmışsınız ve bununla alakalı aslında içiniz dolu görünüyor. Gene diyorsunuz ki emek verdim, uğraştım, çabaladım, bunun karşılığı bu olmamalıydı. Ama biraz da şeysiniz, kafanız karışık. Burada pazartesi özellikle tartışma durumu söz konusu olabilir. Sanki alacak verecek kavgası gibi sevgililer ya da işte sevdiğiniz insanla aranızda. Çünkü burada bir yalan durumu olmuş ya da bir kişiye karşı ya aranızda birisi girmiş onu savunmuş gibi, hani ya da siz birisiyle tartıştınız da karşınızdaki kişiyi savundu gibi bir ihanet görseli var ama hani burada bunun direkt olarak ihanet demek istemiyorum. Burada üçüncü kişilerden dolayı tartıştığınız bir görsel var aslında. Ve bu tartışmayı da biraz uzatacaksınız. Salı, çarşamba da aslında bu konularla alakalı biraz kırgın görünüyorsunuz. Önünde durmuş sanki bir şeye izin vermiyorsunuz. Bir şey yapmak istiyor bu kişi. <laughs> Bu var ya bu. <laughs> Ama siz sanki önünde durmuş ona izin vermiyor ya da işte ne bileyim yapılması gereken, konuşulması gereken konularda geri çekilmiş kırgın görsellerde çıkıyorsunuz. Bu kişi kalbinizi kazanabilir mi? Kazanır vallahi. Gördüğünüz gibi burada temizlik görselleri var. Yani aslında bir şeylere başlayacak, sizin istediğiniz yönde olacak. Bu istediğiniz yön doğrultusunda da küçük küçük adımlar atarak ilişkinizde bir şeyleri toparlayacağınız bir hafta gene aynı şekilde. 3 yol planı var. 2 tanesi kapalı, bir tanesi açık. Yalnız burada çok uzun yol değil arkadaşlar. Yani kısa kısa yollar diyebilirim ben buna. Hafta sonuna bir kişiye gidip hizmet etme durumunuz var. Anneniz mi, babanız mı, birilerine gidiyorsunuz, bir yardımda bulunuyorsunuz. Görselleri var. Peki buradan neler çıkacak? Şunu biraz geriye alayım. <clears throat> Niye ben tek el çalışıyorum değil mi? Hep şu sol elimi kullanıyorum.
Bakın görüyorsunuz haftanın özeti aslında içinizde sıkıntı, dert ettiğiniz, bir süredir uğraştığınız konularla alakalı cevap alacağınız bir hafta. Ama çok dolu çevreniz ya. Bu nedir böyle? Bakar mısın bu para mevzusu ne çat diye orada kaldı. Mal, para. Bununla alakalı. İlginç oldu bu. Dedim ya kalbinizi kıran birisi var diye. Bakın yarım kalp kalmış. Yarısını alacak. Gönlünüzün yarısını alıyor ama yarısı kalıyor. Yani aslında kinlenme var burada. Bir bölümüyle alakalı rahatlayacaksınız. Fakat içinizdeki o acı ya da ateş geçmemiş görünüyor. Parasal konularla alakalı askıda kalan bir mevzu. Bu malla alakalı bir mevzu olarak görünüyor. Konuşmalar yapılması lazım ama bu hafta için geçerli konuşmalar değil arkadaşlar bunlar. Sanki ilerleyen süreçte bir kişi ya da bir kurumla konuşarak bir mal mevzunuzu ki borç olarak görünüyor, çözmeniz gerektiği görünüyor burada. Aslında böyle hani sizin olan bir şey de bu sanki. Hani malınızın vergisi gibi. Hani sizin olan bir şey için bir para ödeyeceksiniz de sanki o borç olmuş. Onunla alakalı bir işlem var. Bu hafta belki konuşup görüşeceksiniz bu konuyu. Ondan sonraki haftalarla da hızlıca hareket edip çözeceksiniz. Bu topluluk nedir arkadaşlar? Ya çok gezeceksiniz bu hafta. Bilmediğiniz, tanımadığınız insanlarla ortamlara gireceksiniz. Ya da çevreniz çok kalabalık olacak bu hafta. Ama genel hatlarıyla elinizle tuttuğunuz, koparmak istediğiniz ne varsa koparacağınız bir haftada diyebilirim. Kalp kırıklıklarıyla alakalı biraz ağır bir durum yaşanmış anladığım kadarıyla. Ağır geldi dediğiniz ve affetmekte de zorlandığınız bir mevzu var. Bu hafta biraz gönlünüzü alır ama ondan sonraki haftalarda inşallah tamamen alır diyelim. Hatta bir de aynı şeyler yaşanmasın da diyelim tabii ki. Güzel dediğim, iyi gördüğüm her şey önünüze ışık tutsun, önünüze düşsün ışık tutsun, yolunuzu aydınlatsın arkadaşlar. Güzel bir hafta diliyorum tabii ki gene aynı şekilde. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.